Elazığ Spor Teknik Direktörü Bayram Bektaş maç sonunda açıklamalarda bulundu. Bazı futbolcuları görme açısından bu maçın önemli olduğunu ifade eden Bektaş, oynayan ve oynamayan futbolcular arasında ciddi bir farkın bulunduğunu kaydetti.
Elazığ Spor Teknik Direktörü Bayram Bektaş maç sonunda yaptığı değerlendirmede oynamayan ve genç futbolcuları görme açısından bu maçın önemli olduğunu ifade etti.
Öncelikle şu geçtiğimiz zor süreçten geçen gün biliyorsunuz hain saldırıda şehit düşen kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Zor bir süreçten geçiyor ülkemiz. O yüzden birlik beraberliğe ihtiyacımız var. Bu konuda çok şey söylemek isterim ama inşallah başka bir platformda paylaşırım. Maça gelince skordan da önemli şeyler vardı görmemiz gereken, benim görmek istediğim. Hem genç oyuncularımıza şans vermek adına. Sonuçta gruptayız. Bu maçları tabii ki oynayacağız. Ama Türkiye Ziraat Kupası'ndan da önemli. Bizim bir ligimiz var bulunduğumuz konumdan dolayı. Dolayısıyla bugün kazanabilirdik de kaybettik. Goller de kaçırdık. Ancak ben saha içinde oturtmak istediğim hem sistem anlayışı hem oyun disiplini adına başka şeyler görmek isterdim. Çok hala eksiğimiz var bazı konularda. Şans verdiğimiz gençlerimiz olsun. Biraz daha iyi olmaları lazım ki onlar da kadroyu zorlasınlar, abilerini zorlasınlar. Gençlerden belki ilk 11'de oynayan gençlerden de oynattık. Niye? Onlar daha dinamik olduğu için, toparlama süreçleri daha çabuk olduğu için bazı oyuncularımızı dinlendirdik. Hepsini tabii düşünerek hareket ediyoruz. Çünkü en önemli olan faktör de şudur. Sakatlık olmadı ve cezalı duruma düşen oyuncumuz olmadı. Ona çok daha dikkat ettik. Ancak görmem gereken çoğu şeyi de görmüş oldum. Öteki maçta belki öteki gençlerimize de şans vereceğim. Sonuçta bu grup bitireceğiz. Ama bizim için önemli olan ligdir. Sistem adına, oyun anlayışı adına, ofansif, defansif her şey, o oyunsal bütünlüğü sahada pekiştirmeye çalışıyoruz. O yüzden daha da fazla çalışmamız lazım. Çünkü ne yazık ki daha fazla oyun oynayan oyuncu, oynamayan oyuncuya nazaran daha hazır gözüküyor. Sistem olarak, kafa olarak. Bunları da pekiştirmemiz lazım. Tuzlaspor'a başarılar diliyorum. Haklı bir galibiyet aldı, iyi mücadele ettiler. Dediğim gibi biz de kazanabilirdik, kaybettik. Önemli olan başka faktörlerin benim için daha önemi vardı. Bunları görmüş olduk. Artık Mağlup olduk. Yapacak bir şey yok. Tebrik ediyorum Tuzlaspor'u. Altınordu maçı var. Zaten bizim hesaplarımız daha çok hafta sonuna dayalı. Hem maç eksikliği, Traore'yi bir devre oynattık. Biraz maç eksikliği var. Maçın sonlarına doğru biraz o yorgunluk çok fazla göze batmaya başladı onda. Dolayısıyla o eksikliğini giderme adına bir 45 dakika oynattık. İşte gençleri daha fazla yer vermek isterdik ama tabii ki daha fazla oynatmayı düşündüğümüz oyuncuları da sisteme biraz daha otursunlar diye onları sahaya sürdük. Altınordu maçına da yarın zaten hazırlıklarımız devam edecek. Tek hedefimiz maçı kazanmak. Bunun için zaten gereken çalışmaları, gereken şeyi yapıyoruz. Teşekkür ederim.